Röportajımız var. Sadece trafiği konuşmuyoruz. Bu beslenme konuları her zaman gündemimizde. Beden aklı diye bir kavram var. Bununla ilgili nerede kullanıyoruz beden aklımızı, bunu konuşacağız.
Ne yiyorsunuz?
Döner ekmek yiyoruz.
Bakliyat ağırlıklı.
Taze fasulye işte, kabak haşlıyorum, ceviz üstüne atıyorum.
Meyve, sebze yemeye çalışıyorum.
Hiç de kilo almıyorum.
Kadın erkek fark etmeksizin birçok kişinin ortak problemi kilo. Bazen internetten, bazen televizyondan, bazen de eşten, dosttan diyet listeleri alıyoruz ama bu aslında doğru bir davranış değil. Peki genellikle hangi diyetler uygulanıyor? Gelin birlikte öğrenelim.
Hiç diyet yapmadım hayatım boyunca ve gece 2'de 3'te makarna yiyorum.
Çikolatalı ekmek yiyorsunuz.
Yiyorum. Hiç de kilo almıyorum.
Hiç diyet yaptınız mı hayatınızda?
Yapmadım.
İyi de görünüyorsunuz ama.
Şükür Allah'ım.
Nasıl besleniyorsunuz da böyle?
Normal, bizim eski, biz 60 yaşındayız. Eski kuşak neyle besleniriz? Bakliyat ağırlıklı.
Ekmek aldım.
Bayağı da almışsın.
2-3 günlük dursun dolaptan.
Diyet de yapıyorsun sanki sen.
Tabii manken gibiyim bak.
Diyete hangi diyetle?
Her bir şey yemiyorum. Şeker hastasıyım. Taze fasulye işte. Kabak haşlıyorum, ceviz üstüne atıyorum.
Sabah ne yiyelim? Sabah?
Sabah bir yumurta, bir parça peynir, o kadar domates. İki tane.
Sen bayağı diyet yapıyorsun.
Tabii her bir şey yese şimdi ölmüştüm. Kara cemattaydım.
Vallahi biz aslında diyet yapmak istiyoruz da bir türlü nasip olmuyor bize.
Meyve, sebze yemeye çalışıyorum.
Nasıl verebildiniz mi kilo öyle?
Ben şu an 24 kilo...
Belli oluyor mu verdiğim?
Ben 24 kilo verdim.
İyi vermişsiniz.
24 kilo verdim.
Ben sağlıklı besleniyorum. Genelde de açıyorum.
Şimdi sağlıklı <laughs> besleniyorum. Kanıtlarımız var burada. Soğan halkalarını, hamburgerleri yedin.
Evet, yiyordum.
Nasıl oluyor böyle?
Ya ben yiyorum ama kilo almıyorum genelde de.
Fast food yiyor musunuz?
Evet.
Sürekli.
Ama siz de maşallah fitsiniz yani. Nasıl koruyorsunuz bunu?
Genetik.
Ne yiyorsunuz?
Döner ekmek yiyoruz. Diyetisyenlere gittiğiniz zaman hepsi ayrı bir şey söylüyor. Kimi diyor ki çok sık yemek yiyin diyor. Kimisi diyor günde 2 öğün yiyin diyor.
Diyet yaptınız mı?
Yaptım. Çok yaptım. Bıraktığınız zaman kilo alıyorsunuz. Aslında bir yaşam tarzı haline getirmek gerekiyor.
Evet, konuğumuz şimdiden itiraz etmeye başladı VTR'mizdeki diyet konusuna, yaşam tarzı haline getirilmez diyor. Kim bizimle? Doktor Fevzi Özgönül, medikal estetik ve fitoterapi uzmanı. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Sizler nasılsınız?
Koşturuyoruz, bu konularla ilgileniyoruz. Herkesin konuştuğu sonuçların sebeplerini araştırıyoruz.
Evet. Ne kadar güzel. Adı Sebep ve sonuç. Yani peki sonucu biliyoruz da sebep ya o değilse?
Birkaç sebep olabilir değil mi? Bizim görmediğimiz de olabilir.
Evet, birkaç sebep olabilir ama ya sebep doğru olan değilse? Yani bir tane danışanım geldi geçenlerde, dedi ki hocam dedi ben zamanında yediğinin yarısını ye kilo verirsin dediler.
Değilse.
Peki dedim o zaman kaç kiloydun? 110 kiloydun. Şimdi kaç kilosun? <laughs> 160 kilo.
Nasıl, nerede bu hesap değil mi?
<laughs> Yediğinin yarısını yemiş ve kilo almış.
Tutmayan bir hesap var.
Yani gerçekten bir diyet yaparsanız, burayı kapatırsanız onu hayat tarzı haline getirmeniz mümkün değil. Yani nasıl az yiyerek hayat tarzı yapacaksınız?
Diyet bir hayat tarzı olur mu? Eziyet neticede değil mi? Eziyeti hayat tarzına mı çevirmek gerekiyor?
Ben de diyorum ki vücudunuza ihtiyacını verirseniz vücudunuz gereğini yapar. Gereğini yapması ne demek? Eski şekline geri döner.
Peki vücudumuzun yani istediklerine cevap verelim. Canımız tatlı istediğinde gidip tatlı bu mudur?
Ha, şöyle değil tabii. Yani sebep tatlı istemesi değil aslında vücudun enerji istemesi. Yani tatlı isteği enerji isteğidir. Vücuda enerji verirseniz, yani yemek yerseniz o tatlı isteği de kaybolacak.
İlla tatlıyla gidermek zorunda değilsiniz. Yakıtı başka bir şey olur. Tuzluyla karın doyurabilirsiniz pekala diyorsunuz.
Şimdi vücudumuzun mükemmel bir sindirim sistemi var.
Hı hı.
Dikkat edin, bebekken anne sütüyle başladığımız, sonra ek gıdalara yavaş yavaş geçtiğimiz bir flora oluşuyor. Sonra büyüyoruz. Vücut büyüme üzerine üretildi. Yani DNA zincirinde bir şey var. Diyoruz ki sizin boyunuz 1.70 olacak. Beden şekliniz de bu.
Bu belli zaten.
Bu belli. O DNA zincirinde yazıyor. İşte göz renginiz, saçınız, saçınız ne zaman dökülecek.
Ne zaman beyazlayacak?
Hepsi yazılıyor. Ama orada şu yazılmıyor. Göbeğiniz olacak, ileride şişmanlayacaksınız yazılmıyor. Böyle bir genetik yok. Çünkü genetik olsaydı o zaman biz şu anda hiç kimseyi zayıflatamazdık değil mi? Yani şişman bir ailede bir kişi bize geliyor, <laughs> zayıflıyor. Diğerleri gelince diğerleri de zayıflıyor. Artık zayıflamak çok basit, çok kolay.
Tek konu da bu değil ama değil mi? Yani sağlıklı bir zayıflama. Yani zayıflama.
Tabii sağlıklı zayıflama nedir? Şimdi ayağınız burkuldu, şişti. Şişti.
Evet.
Peki bunun sağlıklı olarak düzelmesi için ne gerekli? Vücut güçlü olacak, tendon bağlar düzelecek. Tendon bağlar düzeldikten sonra ayak bileğinizdeki şişlik de gidecek.
Hı hı.
Peki siz şiştiniz, şişmanladınız. Bu ne demek? Vücudunuzda bir şeyler yanlış gidiyor demektir. İşte bu yanlış gidenleri düzeltmeniz lazım. Sebep sonuç. Eğer siz sebep olarak fazla yedim diye düşünürseniz o zaman yanlış olur. Mesela ben bugün herkese şunu söylüyorum. Diyorum ki bir iştah var, bir de Doymama var. İkisi farklı şeyler. Yani iştah farklıdır, doymama farklıdır. İştah dediğiniz vücudun ihtiyacı var. Mesela çocuk büyüme çağında iştahı artar değil mi? Çok fazla yemek yer. Peki ya şişmanların iştahı buna benzer bir şeyse, mesela siz küçülmek için daha çok yemek istiyorsanız,
<laughs> Bu da ilginç.
zaten öyle oluyor. Yani çok yiyorsunuz, iştahınız var. İştahtan korkmamak lazım. İştah aslında bir sağlık belirtisidir. Sağlıklı bir insanın iştahı olur.
Tabii hastaların iştahı olmaz, insanların iştahı olmaz.
Hastaların iştahı işte doymamak sorun.
Ama doymamak bir sorundur.
Doymamak da aslında yediği yemeği sindirememek demek. O zaman sindirebilirsen doyacaksın.
Sorun yok. Yani onu yakıyorsak yediğimizi bir sorun. O zaman kalori hesabı yapmak doğru değil hocam.
Kalori hesabı yapmayacağız. Bir de yakmak kelimesi kullandınız ya, o da yanlış. Sindirmek demek yakmak demek değildir.
Sindirmek.
Sindirmek demek vücudun o yemekten enerjiyi alıp kullanabilmesi demektir.
Hı hı hı.
Eğer siz bir yemeği sindirebiliyorsanız onun içindeki bütün proteinleri, yağları, vitaminleri hepsini alırsınız vücuda.
Sağlıklı şekilde almış oluyorsunuz.
Amino asitleri alırsınız, esansiyel yağları alırsınız ve bunu kullanırsınız. Bunlardan korkmamak lazım. Çünkü vücut bunları vermezseniz iştahını kesmiyor, devam ettiriyor. İşte
Sizin ilginç önermeleriniz var. Onları okudum. 22'den sonra tatlı yiyin diyorsunuz. Yanılmıyorum değil mi?
şöyle tatlı yiyecekseniz 22'den sonra yiyin çünkü o zaman yiyemiyorsunuz.
22.
Bütün gün yemek yiyorsunuz, toksunuz, tokken tatlı yiyemezsiniz.
Fazla yiyemeyeceğiniz için söylüyorsunuz onu.
Evet.
Mesela çorbayı en son için diyorsunuz. Temel pratiklerimize ters.
Ters değil. Aslında en doğru olan şey odur.
Öyle mi?
Mesela ev hanımları bilir.
Çorba gelir hocam lokantada önümüze her yerde.
Yanlış. En son çorba isteyeceksiniz. Eğer siz önce çorba içerseniz yemek yiyemezsiniz. Tıkar. Hatta bazı diyetlerde şey derler, 2 bardak su içerek yemeğe başlar. <laughs> Çok yanlış bir şey.
Önce bir doldur mideyi.
Siz yemeği niçin alıyorsunuz? Vücudu enerji almak için değil mi? O zaman lütfen yemeği önce yiyin. Ana yemekten başlayın. Yani bir kediyi koysanız en değerlisinden başlar değil mi? Gidip de çorba içip salata yiyip ondan sonra <laughs> ana yemeğe girmez.
Hiç ona girmez. Mutlaka et varsa ete girişecektir mutlaka.
İşte kedi gibi düşünmek zorundayız. Bu çok önemli. Biz 3 basamaklı bir tedaviden düşünüyoruz. Yani bir, vücudu ikna etmeniz lazım. İkna etmenin birçok yolu var. Akupunktur da bir yolu ama akupunkturu yanlış kullanıyorsunuz. Siz vücudun iştahını kesmek için kullanırsanız <laughs> yanlış. Ama vücudun yeniden yapılanmasını uyarırsanız doğru. İşte yeniden yapılanmayı uyarmanız lazım. İkincisi enzimleri uyarmanız lazım. Çünkü enzimler sindirimi sağlayacak. Üçüncüsü bağırsakları uyarmanız lazım. 1996 yılından beri biz babamla beraber çalışıyorduk, rahmetli oldu.
Babanızla beraber çalışıyorsunuz değil mi? Çalışıyordunuz. Allah rahmet eylesin.
Bunu şey yaptık, düzenledik. Dedik ki eğer vücut ihtiyacını alırsa küçülür. Eski bedenine geri gelir. O zaman biz buna vücudun ihtiyacını karşılamamız lazım. Bir, İkna edeceksiniz. İki, besleyeceksiniz. Beslemek zorundasınız. Yani vücuda ihtiyacını vereceksiniz. Burayı kapatarak hiçbir şey olmaz.
Hocam rejiden tatlı siparişleri veriyorlar. Siz 22 <laughs> dediniz diye. Arkadaşlar hocamız diyor ki yiyeceksiniz 22'den sonra yiyin diye. Ama rejide şu an müthiş bir hareketlilik var.
Ben bir şey soracağım.
Saate bakıyorlar.
Yazın yazlıklara gidiyorsunuz. Dondurmacının önünde ne zaman kuyruk olur?
Ne zaman gidiyorsunuz arkadaşlar dondurmacının önüne? Akşamları olur hocam genelde.
Akşamları olur değil mi? Peki akşamları o kuyrukta hep şişmanlar mı var?
Akşamları olur. Yani öyle bir şey fark ettiğimi düşünmüyorum.
Peki kebapçıların önündeki kuyrukta kimler var?
Biraz şişmanlarlar var.
Şişmanlar var. Heh. Çünkü şişmanlar gündüz dondurma yemiştir, akşam kebap yiyorlar. İşte buradaki terslik. Vücut ihtiyacını gündüz alsın, siz eğlenmenizi akşama bırakın. Benim demek istediğim bu. Yani yoksa saat 22'den sonra tatlı yiyip de zayıflayacaksınız diye şey hayal etmeyin.
Bir şey, bir durumda yok.
Vücuda ihtiyacını vermeniz için mutlaka gündüz ihtiyacını vermeniz lazım. Kahvaltı etmeniz lazım, öğlen yemek yemeniz lazım. Bir kural daha var. Diyorlar ki akşam yemek yemek şişmanlatır. Ben de diyorum ki hayır, tam tersi. Gündüz yememek şişmanlatır. Çünkü akşam yiyenler gündüz yemiyorlardır.
Tabii tabii aynen öyle.
Gündüz çok geç kalkıyorlar. Bir tek kahvaltı ediyorlar öyle yalap çap.
Aynen öyle.
Öğlende bir salatayla geçiştiriyorlar. Akşam kurt gibi açlar. Nasıl aç olmasınlar? <laughs> Sabah ve öğlen yememişler.
Hocamın önermelerinin mutlaka sonrasında açıklaması var. Onları da seyircilerimizin dikkate almaları gerektiğini söylüyorum. Yani tatlı ile ilgili verdiği önermede yiyecekseniz yiyin diyor. Hocam son dönemde bu bağırsaklar artık beyni yönlendiriyor. Mutluluğumuz da onlarla alakalı, sağlığımız da. Buna dair bir bilinçlendirme var. Yeni beyin burası mı? Böyle düşünebilir miyiz?
Ama şöyle, esas patron orası. Çünkü yani bir şirkette patron nedir? Satın alımcı değil mi? <laughs> Yani bir fabrikada <laughs> satın alımcı patrondur.
Şimdi patron izliyor mu bilmiyorum. O kadar küçültmeyeyim o işi, öyle diyorsanız öyledir.
Yani esas işi yapan orasıdır.
<laughs>
Yani vücut ihtiyacını oradan alır.
Evet, yöneticidir.
İhtiyacını oradan aldığına göre, bütün ihtiyacını oradan aldığına göre patron o. Çünkü o dağıtıyor.
Hı hı.
Bizim de önerdiğimiz sağlıklı bir sindirim sistemi sizin zayıflamanız için bir numaralı şeydir. Mesela diyorlar ki bazı gıdalar çok önemli. İşte vejeteryanlar et yemedikleri için sağlıklı değillerdir. Bunların hepsi yanlış. Şöyle bir örnek vereceğim. Siz samanın protein kaynağı olduğunu biliyor musunuz?
Hayvanlar yiyorlar.
Saman protein kaynağı aslında. Kuru saman. Çünkü saman ve suyu karıştırıp et ve süt üretiyorlar.
Tabii hayvanlar da onu yiyor işte değil mi? Yani proteine ihtiyacı var, evet, inekler.
İnekler. Evet. Et ve süt üretmek için samanı kullanıyorlar. Demek ki samanın içinde protein üretecek bir sürü malzeme var. Halbuki biz ne yapıyoruz? Ekmeksiz doymuyoruz. Peki neden ekmeksiz doymazsınız?
Sindirim sistemi tembelleşirse, enzimler yeteri kadar çalışmazsa siz ekmek olmadan doymazsınız. Ama ben ne diyorum? Eğer bir müddet ekmekten uzak durursanız vücut enzimleri tekrar devreye sokar. Devreye soktuğu için de vücut ihtiyaçlarını yemekten aldığı için artık ekmeksiz doymaya başlıyorsunuz. Yani bazı şeyler var. Ben tatlısız yapamam, ben meyve olmadan dayanamam, ben ekmeksiz doymam diyorsanız yanılıyorsunuz. Çünkü sindirim sistemi güçlendirirseniz her şey mümkün.
Bu sizin, bu bizlerin alışkanlığı. Dolayısıyla bu alışkanlıkları da devreden çıkartmak mümkün.
Bir müddet onlardan uzak durursanız o kadar farklı bir hayat stili oluyor ki, yani o kadar iyi hissetmeye başlıyorsunuz ki her şey yoluna giriyor.
Hocam son olarak şunu sormak istiyorum size. Sağlıklı kiloya nasıl karar verecek insanlar?
Sağlıklı kilo yoktur.
Yoktur.
Sağlıklı beden vardır.
Nasıl hissedeceğiz bunu? Kendimizi iyi hissediyorsak mı?
İyi hissediyorsanız her şey yolundadır. Kilo vermeye bakmayacaksınız. Çünkü kilo vermeye odaklanırsanız sadece kilo kaybedersiniz. Kaybedersiniz. Halbuki iyi bedene gelmek için iyi hissetmek yeterli olur.
İyi hissettiğimizde, kendimizi iyi görüyorsak bizim kilomuz odur.
Evet, kendinizi iyi hissediyorsanız her şey mümkün. O zaman kilo sosyal bir şeydir. Mesela bir tane danışanım demişti. Dedi ki ben hiç tartılmıyorum, sosyal tartı kullanıyorum. Dedim <laughs> ne demek bu?
Başkalarının söylediklerine mi bakıyor?
Başkalarının <laughs> söylediklerine bakıyorum. İyi söyle.
Ama o da insanı huzursuz edebilir hocam. Bazen birisi geliyor, ya çok zayıflamışsın, kilo almışsın. İnsanların dediğine bakarsak da işin içinden çıkamayabilir miyiz?
Tamam ama o tür diyenlere bakmayacaksın. Hep pozitif diyenlere <laughs> bakacaksın.
Pozitif diyenlere, ama bu da önemli bir mesaj.
Tabii canım.
Hocam çok teşekkür ederim. Doktor Fevzi Özgönül bizimleydi. Medikal estetik ve fitoterapi uzmanı. Hoş geldiniz. Yine gelirsiniz hocam bize.
Doktor. Tabii.
Teşekkür ederiz.
Daha söylenecek o kadar çok şey var ki.
Çok teşekkür ederiz hocam. Evet, bugün de bitirdik. Çarşamba saat 21-23 arası yine A Haber'de karşınızda olacağız. Kendinize çok iyi bakın.